A- Aylin ben. E, merhaba, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. E, bugün aslında e, on dokuz Aralık'tan bu yana Fatma Şengül e, dosyasında adalet talebimizi, adalet mücadelemizin e, bir karşılığı olur umuduyla buraya toplandık. Günlerdir çalışıyoruz. E, ama e, karşı tarafın sanık müdafiinin mazeret sunması nedeniyle e, duruşma bugün yapılamadı. yirmi iki Şubat gününe ertelendi. E, herhangi bir gelişme olmadı bu açıdan. Size iyi haberler vermeyi isterdik ama bu aşamada herhangi bir gelişme yok. Ama şunu kısaca hatırlatmak isterim. E, biliyorsunuz Fatma Şengül otuz Mart günü sabah e, işe gitmek üzere çıktığı evinin kapısının önünde Zeynel Akbaş tarafından e, kurşunlanarak öldürüldü. Zeynel Akbaş sanık e, Fatma'nın iş yerinden e, arkadaşıydı, tanıdığıydı. E, ve biz başından beri dedik ki bu cinayet planlanmış bir cinayettir, tasarlanarak işlenmiş bir cinayettir ve tüm dosya kapsamındaki deliller de buna işaret ediyor çok açık bir şekilde. Çünkü e, sanık Fatma'nın evini önceden öğrenmiş, işe gidiş saatlerini önceden tespit etmiş, kapının önünde tanık anlatımlarıyla da sabit bir şekilde Fatma'nın evden çıkmasını beklemiş. Üzerinden e, üst arama tutanağında ortaya çıkan, üzerinden çıkan yirmiye yakın fişek bulunuyordu. Üzerinde başka herhangi bir şey yoktu. Silahını, cephaneliğini cebine doldurmuş, telefonu bile üzerinde yoktu. Sadece tüm bu e, cephanelikle birlikte belki de katliam planlıyordu. E, mahallelinin araya girmesiyle e, bu kadar yapabildi. Ve tüm bunlar açıkken, dosya kapsamı açıkken, katil e, duruşmada çelişkili beyanları da bulunurken, tansiyonum çıktı, kendimi kaybettim e, derken, silahı nereden bulduğu hakkında birden fazla e, yalan beyanda bulunurken, e, mahkeme heyeti tasarlanarak yapılmış bir cinayet söz konusu değildir, suçun basit hali burada söz konusudur dedi ve e, Zeynel Akbaş'a önce müebbet hapis cezası verdi ve hiç ortada böylesi bir durum yokken e, dosyadaki tanık anlatımlarının her biri ortak ve istikrarlı bir şekilde Zeynel'in e, Fatma'yı vururken, vurmadan önce Fatma'nın kendisine herhangi bir e, hakarette bulunmadığını ya da bağırış çağırış kavga gürültü aralarında olmadığını çok açık bir şekilde defaatle söylemiş olmalarına rağmen mahkeme sadece bir tanığın, o sırada arabanın içinde olan bir tanığın Zeynel'in ağzından bana neden hakaret ettin cümlesini duydum demesini den yola çıkarak haksız tahrik indirimi uyguladı ve on sekiz yıl ceza aldı Zeynel Akbaş.
Biz de dedik ki bu işte tam erkek adalet örneğidir. Çünkü gerçek adalet bu kadar ortadayken, kadınlar e, şiddete uğrarken, bugün özellikle pandemi sürecinde her gün günler, her gün onlarca e, birden fazla kadın öldürülürken, evlerinde seslerini çıkaramazken, çocuklar daha dün internette gördük, cinsel istismara maruz kalırken, çocukları biz koruyamazken, tüm bunlar yaşanırken olmayan bir şeyden ötürü, olmayan bir hakaretten ötürü bir kadın katiline haksız tahrik indirimi uygulandı ve on sekiz yıl ceza verildi. Ve biz dedik ki bu bir ceza değil, aslında teşvik anlamına geliyor. Biz erkek adalet değil, gerçek adaletin peşindeyiz dedik. Mücadelemizi sadece duruşma salonlarında değil, sokaklarda, alanlarda sürdürüyoruz. E, gücümüzü dayanışmamızdan alıyoruz. Hepinizi bu dayanışmadan hareketle, özellikle kadınları, tüm kadın kurumlarını, kadın örgütlerini, hukukçuları yirmi iki Şubat'ta yine burada e, birinci Ceza Dairesi'nde duruşmaya bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Şimdi de e, Fatma Şengül'ün kızı konuşacak.
Bu mücadeleye e, ilk başından beri kadınlarla birlikte e, yola çıktım. Öncelikle e, davamı bunca zaman takip eden kadınlara, kurumlara, basın emekçilerine çok teşekkür ederim. İstiyorduk ki bugün katil en ağır şekilde yargılansın ve biz artık rahat bir nefes alalım istiyorduk. Olmadı, dava ertelendi. E, ben buradan çıkınca annemin mezarına gitmek istiyordum. Çünkü iki yıldır e, hiç mezarına gidemedim. Çünkü anne katilin on sekiz yıl ceza aldı demek istemedim anneme. Ee, ben bir daha anneme sarılamayacaksam istiyorum ki katil Zeynel Akbaş da bir daha çocuklarına sarılamasın, bir daha güneşi göremesin istiyorum. Ben annemin ah çığlığını duydum. İnsanın artık yüreği acır ve bu cezaya hayır der. Ben annemin kurşunlanırkenki çığlığını duydum arkadaşlar. Lütfen, lütfen daha çok birlik olalım. Ee, sadece annem değil, Türkiye'de iki bin on dokuz senesinde dört yüz yetmiş dört kadın erkekler tarafından Türkiye'de bir kadın kıyımı varmış gibi katlediliyor. Biz artık bunları televizyonlarda kadın, yine bir kadın cinayet haberi, e, görmek istemiyoruz. Benim annem öldürüldü ama bu bir ayıp değil. Sayın Süleyman Soylu İçişleri Bakanı. Benim annem orada katledildi. Ayıp değil bu. Katillerin en ağır şekilde yargılanmasını istiyorum. Katiller artık en ağır cezalarla yargılansınlar istiyorum. Artık birileri bu kadınların sesini duysun istiyorum. Çok teşekkür ederim. Tekrar bir dahaki mahkemede sonuç için burada olacağız. Teşekkürler.
E, bir dahaki